Arkadaşlar, bu akşam TRT 1'de 22.00 geçe İstanbul'da Galatasaray Liverpool maçı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Gönlümüz Galatasaray'dan olsun. Evet. Şarkımızı söylüyoruz. O cimbomom, haydi taraftar senden gol bekliyor. Haydi Osimhen, haydi Osimhen. Taraftar senin için senden gol bekliyor. Haydi Osimhen. Bizim için bu takıma da haydi koy Osimhen. Liverpool'a da koy. Haydi cimbomum, haydi cimbomum. Sen bizi zafere götür. Haydi Icardi. Haydi bu akşam bizim için at golleri. Haydi Icardi. Bizim için at golleri Icardi. Taraftar senden gol bekliyor. Bu akşam haydi cimbomum, haydi cimbomum, cimbomum. Haydi Liverpool'a da koy, haydi koy. Cimbomum, senin için cimbom, senin için cimbom. Haydi İlkay Gündoğan, haydi İlkay Gündoğan, bizim için Liverpool'a da koy. Haydi İlkay Gündoğan, taraftar senden gol bekliyor. Taraftar senden gol bekliyor. Haydi İlkay Gündoğan, taraftar senden gol bekliyor. Cimbomum Şampiyonlar Ligi'nde iyi ki sen varsın. Haydi Cimbomum, haydi Mauro Sane, haydi Sane, taraftar senden gol bekliyor. Haydi Sane, taraftar Cimbom senden gol bekliyor. Haydi Cimbomum, haydi Sane gol, haydi Icardi, haydi Osimhen, haydi İlkay Gündoğan, taraftar için sizden gol bekliyor. Haydi Cimbomum. Evet arkadaşlar, ben küçüklüğümden beri Cimbomluyum. Yaşım 27. Kanım sarı kırmızı akar. Bu akşam